Evet arkadaşlar, geldik ve Factory'ye şu anda görüyorum karşımda ip gibi dizilmiş arkadaşlarımız ve hemen yarışmamız başlıyor. Evet Kadriye, şimdi şöyle gidelim. İlk ben bir tane deve cüce diyeyim kaybedene kadar. Sonra da sen de deve cüce de kaybedene kadar. Tamam birisi.
Tamam.
Tamam diyoruz ve başlıyoruz. Evet, hazır mıyız?
Evet.
Evet, herkes hazır. Deve.
İki kişi yandı burada.
Allah, iki kişi birden.
Sağdaki pembeli.
Tamam kardeşim, sen maalesef.
Sondakini ben öldüreyim, pembeliği sen öldür.
Evet, Berkay'a teşekkür ederim. Onu da sen öldür. Tamam, goodbye goodbye arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Cüce. Deve. Deve dedik, bir tanesi kalkmadı.
Bak şurada. <laughs>
Abi takıldı abi, vallahi takıldı.
Allah. Tamam, vurma. Vurma takıldı.
Hayır.
Vurma vurma.
Benim takıldı.
Serkan.
Vurma Kadriye, takıldı dedi. Vurma. Efecan sen maalesef kaza kurşununa gittin.
Efecan ya.
Kadriyeciğim vurma dedim sana.
Ama geç şey yaptım. Tam vuruyordum bu sırada Serkan.
Kadriye sen vurma. Sen kazayla <laughs> biraz vur.
Kurşun gitti. Tam tam.
Evet. Deve. Cüce. Ulan.
Hayır şu bak. <laughs> Şunu öldüreyim mi?
Allah kardeşim sen maalesef geç kaldın, evet.
Hayır beni öldürürsün.
Yok yok, yanlış kişiyi vurmayalım.
Hayır şu aynen.
Kabusu da teşekkür ediyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi e, cücede başlıyoruz arkadaşlar.
Abi benim hesaba arkadaş girdi ya.
Neyse, cüceden cücedeyken başlıyoruz arkadaşlar.
Onlar niye ayakta kaldı?
Cücedeyken.
Otur otur.
Otursana. Lan ne sırık gibi dikiliyor kardeşim sen.
Ha böyle.
<laughs> Allah'ım yarabbim yarabbim. Cüce. Aa, bu arkadaşımız maalesef
Abi, abi siyah ninjalı yandı.
Haribo gitti ya.
yandı yandı aynen. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Deve, cüce. Cüce.
Belki nasıl olur?
Allah, baştaki. Ufak te
Beyazlı da yandı.
Deve.
ufak tefek şeyler oluyor abi. Kendisi söylüyorsa yandın mı? Dürüsttür ya. Kendisi yandın mı kardeşim sen? Beyazlı sen yandın mı kardeşim? Takıldın mı?
Yok yok takıldı o.
Takıldı abi, takıldı o yüzden.
Sub-Zero. Sen de kendine dikkat et kardeşim. Tamam. Cüce. Abi cüceden başlayalım. Tamam durun. Cüceden başlayalım. Kafa karışmasın. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Cüce deve. E Kadriye bunlar ölümüne oynuyor. Vallahi yoruldum ben ya. Neyse dur.
Cüce.
Biraz da la yardım et biraz da.
Cüce.
Biraz da sen sun Kadriye.
Cüce.
Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce deve. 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 Cüce. Cüce. Bak şu yandı. Beyazlı.
Allah. İlhan sen mi yandın? Ulan ya.
Ula bu İlhan mıydı?
He ya.
Ben bunu öldürmem.
Evet arkadaşlar,
Sen öldür.
Abi be- benim,
favorilerden bir
Ula ben öldüremem ya.
benim internet dört yüz dört yüz. Serkan abi benim internet
ya.
Bizim birlikteki adamı nasıl <laughs> öldüreyim şimdi?
dört yüz.
O zaman kusura bakma, kusura bakma, internetin gazabına uğradın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İnternetin gazabına uğradı İlhan kardeşimiz.
Ya.
Deve, deve, cüce, cüce, deve, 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 cüce, cüce, deve, cüce,
Cüce.
cüce, deve, cüce, deve, deve, cüce, cüce. Allah, bir tanesi daha hata yaptı. Dur bakalım. Dur dur dur. Arkadaşını vururum yanlışlıkla. Dur. Nereye gidiyorsun? Lan adamın arkasından çık. Abi arada oradan çık. Çık lan. Çık. Git git. Git. Ha siyahlı çık. Lan video bitmiyor. Çık. Abi olmaz.
Alan, son alan, son alan, çık oradan.
Lan.
Hayır, ne yapıyorsun?
Vallahi
Ve
Ya. Nerede abi bu adam? Küfür etmeyeceğim. H S Kuzey seni bu odaya alanında aldıranında neyse bir şey <laughs> demiyorum.
bu sesi, bu sesi çıkartın.
Onlar hariç.
<laughs>
Neyse bir şey demiyorum. Oda bozulmayacak abi. Devam ediyoruz. Cüce.
Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce deve. Cüce. Şu.
Evet kardeşim, maalesef biraz geç hareket ettin. Sana da teşekkür ediyoruz Aga Bey.
Aga be.
Aa, alan geldi, alan geldi. Alana doğru gidelim. Gelin gelin. Arkadaşlar karşı duvara geçelim hemen.
Deve. Cüce. Cüce. Deve. Cüce.
Allah.
Baş sondaki yandı.
Maalesef.
<gasps> Ulu Özge'ymiş bu.
Özge'de tamam.
Tüh.
Ben yapıyorum. C, deve.
<laughs>
Aa, bir tanesi nereden çıktı lan o?
Neyse deve.
Safiye abla yayında var ya, şaşırdım.
Cüce. Cüce.
Kadriye bir saniye bir saniye, sen kafamızı karıştırdın. Alan geliyor yine, alan geliyor ki. Gelin gelin.
Yok yok daha aa, aynen ya.
Abi hızlı hareket edeceğiz ha, alan geliyor ya, video bitecek vallahi. Alan bitecek, video bitmedi. Deve, cüce,
Bence ikimiz aynı anda konuşalım ki kafamız karışsın.
cüce deve,
<laughs>
deve, dev, Allah,
Aşağıdaki. Ay yanlış bir şey öldürecektim az kalsın.
cüce, deve, deve, cüce deve,
Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce.
cüce.
Deve.
Kadriye bir dakika, benim bile kafam karıştı ya.
<laughs> Kaçtım. E zaten amaç o Serkan. Cüce. Deve. Alana geçelim.
Abi alan yok ki artık, son alan.
Deve. <laughs> Bir dakika cüce.
<laughs>
Cüce. Ha şu yandı Serkan. Ama
Tamam tamam. Bu üçü bir dahaki odaya gelsin abi. Tekrar devam ederiz odada. Evet arkadaşlar, alan kapandı ve oyun bitmediği için tekrardan üç arkadaşımızla yeniden devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bakalım kim kazanacak.
başla Seko.
Başlıyoruz arkadaşlar. Deve, cüce, cüce, deve, deve, cüce. Aa, baştaki kardeşimiz de kaybetti.
Deve. Deve. Cüce. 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 Deve. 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 Cüce. <laughs> Seko biraz da sen yap.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Cüce.
Arkadaşlar bir türlü oyun bitmek bilmiyor. Tekrardan mikrofonu ben devralıyorum. Deve, deve, cüce deve, deve, cüce, cüce, deve, deve, cüce, deve, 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 cüce. <laughs> İlhan öyle bir silah tutmuş ki yine.
<laughs>
İlhan adam. İlhan silah indi, psikolojim bozuldu. Ya abi.
Her an tetikte.
Ya cüce, deve, deve, cüce deve, deve, deve cüce, cüce deve, deve. Ne olur birisi kaybetsin artık. <laughs> Allah'ını sever. Cüce, cüce, deve, deve cüce, cüce deve.
Deve, cüce, cüce, deve, cüce, cüce. Arkadaşlar pes ediyorum. İkiniz de kazanıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha böylece sonuna geldik. Azadi ve Twinkie yani Tuğba kardeşim çok iyi mücadele ettiler. En az on dakika yenişemediler. Ben de ikisini de galip ilan ettim. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Tabii ki kanalımıza abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Onların ödüllerini de hemen videodan sonra kendilerine takdim edeceğim. Sizin daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Görüşmek üzere.